Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. Gayet toplu bir çıkış oldu. İç kulvardan atak yapan iki numaralı Harun Han öne gelip liderliği aldı ve bir buçuk boyda fark yaparak iki bin metre start yerine önde geçti. beş numaralı Montana takipte. Sağrısında bariyer dibinde altı numaralı Sharpa üçüncülükte, iki buçuk boy kadar gerisinde. Ortada bir numaralı Distant Shining dördüncü sırada. Hemen sağrısında bariyer dibine yakın yedi numaralı Vancouver yer tuttu. iki boy kadar gerisinde. Ortada üç numaralı Katma Değer var. bin sekiz yüz geçildi. Bunun da iki boy kadar gerisinde dört numaralı Keremito grubun son sırasında. Bu şekilde Taylar bin altı yüz metre start yerine geçiyor. iki numarada Harun Han kaçıyor. Fark yaklaşık üç boy. Takipteki isim beş numaralı Montana. Montana'nın yaklaşık iki buçuk boy kadar gerisinde. Ortada bir numarada Distant Shining. İçinde altı numarada Sharpa. iki boy gerisinde yedi numarada Vancouver. dört boy geride Katma Değer. Dışında dört numarada Keremito sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçirmek üzere. iki numaralı Harun Han bin iki yüz startın da önde geçiyor. Fark yaklaşık iki boy kadar. beş numarada Montana'nın takibi devam ediyor. Üçüncülüğe ortadaki bir numaralı Distant Shining sokulma uğraşında. Yine hemen içinde altı numaralı Sharpa da var. iki boy kadar gerisinde. yedi numaralı Vancouver iki boy gerisinde. İçeride üç numaralı Katma Değer, dışında dört numaralı Keremito sırasıyla Taylar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. iki numaralı Harun Han kaçıyor. Fark iki boy. beş numaralı Montana'nın takibi baştan itibaren devam ediyor. iki boy gerisinde içeride altı numaralı Sharpa, dışında bir numaralı Distant Shining sağlarına geldi. yedi numaralı Vancouver bir buçuk boy kadar gerisinde Keremito, içinde de üç numaralı Katma Değer sırasıyla safkanlar son virajı dönüyor. Farklar azaldı. Orta kulvardan gelen bir numaralı Distant Shining viraj dönülür dönülmez baskısını arttırdı. Geldi, liderliği aldı. Daha geriden dıştan yedi numaralı Vancouver'ın, içeriden tekrar Harun'un, aralardan Katma Değer'in ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. bir numaralı Distant Shining son iki yüz metreye doğru bir boy kadar koşunun lideri. İçeriden Harun'dan, bariyer dibinden Sharpa, dıştan da yedi numaralı Vancouver geliyor. Yanında da Katma Değer var. Son elliye doğru müthiş bir birincilik mücadelesi var. Dıştan Vancouver, bariyer dibinden Sharpa geliyor. altı numaralı Sharpa koşuyu kazanıyor. bir numaralı Distant Shining ikinci, yedi numaralı Vancouver üçüncü, üç numaralı Katma Değer koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Beşinci koşuyu altı numaralı Sharpa Özcan Yıldırım'la kazandı.